Merhaba arkadaşlar, ben Kay Ra Kan. Bildiğiniz ve izlediğiniz üzere Cille Nedir adlı iki video ile Cille'nin senaryosunu özetlemiştim ve gördüğüm kadarıyla iki videoda siz sayın izleyicilerim tarafından oldukça beğenildi. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. Fakat video paylaşımımın biraz yavaş olduğunu farkındayım. Zira hem videoda okuduğum metni hazırlamak hem ses kaydı alıp videoyu editlemek bayağı uğraştırıcı. Tabi bu durumdan şikayetçi olduğum söylenemez fakat e, dört beş saat bu işlerle uğraşsam bile bir videonun tamamlanması günler sürüyor. Üstelik gündelik yaşamımdaki başka işlerden dolayı video düzenleme ile her gün ilgilenmem mümkün değil. Bu yüzden sekiz ila on günde bir video paylaşabilirsem bile benim açımdan oldukça iyidir. Siz de bu durumu anlayışla karşılayıp beni desteklemeye devam ederseniz sevinirim. Her neyse, başta da söylediğim gibi bu iki video ile cillenin ne olduğunu kısmen anlatmaya çalıştım. Peki ya bu yapımdaki en önemli unsur yani cilleler nedir? En kısa tabiriyle cilleler, cille ustaları tarafından belirli amaçlar uğruna savaştırılan varlıklardır.
Yaşlı kral Kadu, ikivak ağacına sığındı. Ağaç ona halkını kurtaracak sırrı açıkladı. on iki kutsal yaratık ve cillelerin gücü. İşte sır buydu. Kadu bir kum ocağında kimisini suyla, kimisini havayla, kimisini toprakla ve kimisini de ateşle terbiye ettiği on iki cille yarattı.
İşte bütün efsane bu on iki cilleyle başlamış. Cilleler sizi seçti. Bu sizin kaderiniz. Bundan kaçamazsınız.
Bu devlerle başa çıkamaz.
Vows of favor or the thrill of plunder, pull together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder, pound within. Oh, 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 the echoes of eternity. Oh, oh, Valhalla calling me. Oh, oh, to pluck the strings of destiny. Oh, oh, Valhalla calling me. Valhalla calling me.
Evet, en kısa tabiriyle cilleler, cille ustalarının belirli amaçlar uğruna savaştırdığı varlıklardır. Bu doğru ama dediğim gibi en kısa tabiri bu. Mesela bu cillelerin hepsinin kendine ait bir takım özellikleri vardır ve bu özelliklere göre bazı gruplara ayrılırlar. Özellikten kastım hamleler değil. Hamleler cillelerin içerisinde bulunan yaratıkların sahip olduğu yeteneklerdir. Cillelerin gruplara ayrılmasına dönecek olursak, cilleler sahip oldukları bu özelliklere göre birkaç gruba ayrılırlar. Gruplaşma tiplerinden birisi cillenin efsanevi mi, dev mi yoksa sıradan mı olduğuna göredir. Ve ben bu gruplaşma tipine sınıf diyeceğim. Yani cille sınıfları. Efsanevi cilleleri ve efsanevi cillelerin hikayesini zaten biliyor olabilirsiniz. Ama yine de bir hatırlayalım. Kötü vezir Zigat Ezeki tahtını Ebrar'ın elinden aldıktan sonra insanlara savaş açınca insanların kralı Kado İkivak ağacına sığınır. İkivak ağacı ona halkını kurtaracak olan sırrı açıklar. on iki kutsal yaratık ve cillelerin gücü. Kado cillelere girmesi için yaratıkları ikna etmeyi başarır ve yaptığı on iki cilleyi İkivak ağacına sunar.
Böylece iki ırkın arasındaki kapı kapanır. Daha sonrasında Kadu, su kitabı, ateş kitabı, toprak kitabı ve hava kitabı adındaki dört kitaba bu cilleleri yerleştirip bulunması zor yerlere bu kitapları saklar. Ve işte bunlara on iki efsanevi cille deriz. Tabii bu anlatılan efsaneden de anlaşılacağı üzere on iki efsanevi cilleyi diğer cillelerden ayıran özellikler şu şekildedir. En önemli özellikleri iki ırkın arasındaki kapıyı açmak ve kapamak için kullanılmaları. Mesela Ezeki ırkından biri on iki efsanevi cilleyi iki vak ağacına teslim ederse iki ırk arasındaki kapı açılır. Kapı falan dediğimiz dağ bu arada, kapı veya duvar gibi ifadeler mecazi yani. Kapı deyince bundan bahsettiğimizi zannedenler oluyor da onun için belirteyim dedim. Neyse işte Ezekilerden birisi bu on iki cilleyi iki vak ağacına teslim ederse kapı açılıyor. Eğer insan ırkından birisi bu on iki cilleyi iki vak ağacına teslim ederse bu kez kapı kapanıyor. Diyelim kapı açıldı ve savaşı engellemek için hiçbir umut kalmadı. O zaman da mühürlü güç denilen şey devreye giriyor. Her efsanevi cillenin sadece bir kere kullanabildiği bir mühürlü gücü vardır. Eğer savaşı durdurmak için yapacak başka bir şey kalmadıysa o anda bir efsanevi cille mühürlü gücünü serbest bırakır ve böylece savaş engellenir. Henüz mühürlü gücünü kullandığını gördüğümüz tek yaratık ise Behmut'tur. Ve son olarak efsanevi cillelerin birinci ve ikinci halleri bulunur. Hani Kadu bu cilleleri yapıyor ya. Ha işte normalde cilleler cam ustası dediğimiz cilleleri yapan kişilerin, yani yaratıkların cillelere girmesini sağlayan kişilerin kendilerine isim koymasına izin vermez. Herhalde yaratıklar kendi isimlerini kendileri belirliyor. Ama on iki efsanevi cillede iş değişiyor. Bunların adlarını Kadu koyuyor ve Kadu'nun koyduğu bu isimler cillelerin gerçek isimleri oluyor. Hani Kadu on iki cilleyi saklamıştı ya. Ha işte cilleler ilk bulunduğunda adları bilinmediği için cille ustası kendi taktığı bir ad ile yaratığı çağırıyor. Buna birinci isim ile çağırmak veya birinci çağırım denilir. Birinci çağırımda yaratık tam potansiyeli ile ortaya çıkmaz. Birinci halini gördüğümüz dört tane yaratık var. Üçü efsanevi su cilleleri yani Behmut, Harkas ve Alşimist'in birinci halleri. Diğeri ise Semender'in birinci hali. Su cillelerinin birinci halleri gerçekten de tam potansiyelinde olmadığı belli oluyor. Çünkü görüntüleri çok küçük, hatta bildiğin oyuncak gibi duruyorlar. Ama Semender için aynı şeyi söyleyemiyoruz çünkü Semender birinci halindeyken gayet büyük duruyor. Zaten Semender'in birinci halinden ikinci haline geçtiğini Tuzköyü Kralı'nın Alev Canavarı ile yaptığı son konuşmasında öğreniyoruz. Bu konuşmada Telbis Semender'in ikinci hale geçtiğinden bahsediyor. Ama Semender birinci halindeyken küçük gözükmediği için izleyiciler tarafından Semender'in birinci halindeyken alevini kullanamadığı düşünülüyor. Ama Semender ile ilgili asıl sorun bence bu değil. Asıl sorun şu. Şimdi bu yaratık görüntü itibariyle zaten Semender. Hadi Semender olmasın, kertenkele olsun. E gerçek adı da Semender. Sallayarak bile adını tutturursun bence. Ama neyse, bu Semender konusu biraz karışık. Başka videoda daha detaylı inceleriz. Efsanevi cillelerin bu özelliğine göre cille ustasının efsanevi cillesi ile gönül bağı yeterli düzeye geldiğinde cillesinin adını öğrenir. Talu göle düşüp bayıldığında gördüğü rüyasında öğrendi. Solin makineye bağlanıp bayıldığında rüyasında öğrendi. Kayra da kendisine kaya çarptığında geçirdiği kısa süreli baygınlık sırasında gördüğü rüyada öğrendi. Yani cille ustaları efsanevi cillelerinin gerçek isimlerini baygınken göklerden gelen bir karar ile öğreniyorlar diyebiliriz. Bütün efsanevi cilleler Behmut, Alşimist, Harkas, Buzor, Nirument, Desas, Anka, Umay, Pelenk, Aydakar, Senmurv ve Semender şeklindedir. Ayrıca çizgi dizi içerisindeki bazı sahnelerden dolayı Lenduha'nın on üçüncü efsanevi cille olduğunu düşünenler olabiliyor. Fakat senaryo akışına göre bu sahnelerin hatalı olduğu oldukça bariz. Mesela Müdrik'in efsanevi cilleleri Kayra'ya verdiği bu sahnede Lenduha gözüküyor fakat yedinci bölümden yirmi yedinci bölüme kadar Müdrik ve Lahik hiç görüşmedi. Üstelik yirmi birinci bölümde Lahik'in Lenduha'yı kullandığını görüyoruz. Yani Lenduha'yı Müdrik'e vermiş olamaz. Kadu'nun on iki efsanevi cille ile konuştuğu bu sahnede de Sen Murv'u görmediğimiz için Sen Murv yerine Lenduha'nın konulduğunu anlıyoruz. on iki efsanevi cilleyi böylece anlatmış olduk. Şimdi sıra dev cillelerde. İki kollu, iki bacaklı ve dik duruşlu yapılarıyla devasa bir insan silüetini andıran bu yaratıkların nasıl oluşturulduğu, kimin oluşturduğu gibi bilgilere sahip değiliz. Tek ortak özellikleri de bu zaten. Devler. Dev olmaları tek ortak özellikleri bu. Efsanevi cilleler gibi herhangi bir fazladan özelliğe sahip değiller. Çizgi dizide gördüğümüz beş dev cille Suban, Akuran, Murasa, Susmar ve Şarkan'dır. Bu arada dev cilleler konusunda da Lenduha ile ilgili bir sorun var. O da kırk dokuzuncu bölümde dev olarak gözükmesi. Aslında bu sahneler diğerlerinin aksine tam olarak hata sayılmaz. Müsabakanın kırk sekizinci bölümündeki kısmında normal büyüklüğündeyken kırk dokuzuncu bölümde dev gibi gösteriliyor. Sebebi Susmar ile daha rahat dövüştürebilmek muhtemelen. Ama tabii Susmar ile dövüştüreceğiz diye seyircinin aklına kurt düşürmeye ne gerek vardı orasını bilemeyeceğim. Diğer sınıfımız da sıradan cilleler sınıfıdır. Aslında çizgi dizi içerisinde böyle bir sınıftan bahsedilmiyor. Sadece dev veya efsanevi olmayan cilleler için izleyiciler tarafından üretilmiş bir kavramdır sıradan cille. Bu sınıftaki yaratıklar çok farklı tiplerde olabilirler. Yani mesela Kapkava'da, Sebenta'da, Mazmaza'da bu sınıftadır diyebiliriz. Geri kalan sıradan cilleler ise Akper, Lenduha, Sureta, Cariha, Anut ve Mazmaza'dır. Bir de bu var da bunu adam yerine koyan yok ya. Gerçi ben de bunu adam yerine koymuyorum. Da işte bir tane saldırısının adını duyduk diye kendisinden bahsetmemiz gerekiyor. İlk elli iki bölümde gördüğümüz cille sınıfları bu şekilde ama bir de son sezonda gördüğümüz bir cille sınıfı daha var. Bazu'nun bulunduğu sınıf. Bu sınıfa izleyicilerin taktığı farklı farklı isimler var. Ben ise kutsal cilleler diyeceğim. Kutsal cillelerden biri olan Bazu gücün temsilcisidir. Hem son sezon hakkında internette yazılanlardan hem de altmış beşinci ve altmış altıncı bölümlerin adından anladığımız kadarıyla güç, bilgelik ve cesaret olmak üzere üç erdem vardır. Bu üç erdemden birisi güç, yani Bazu ise geriye iki cille kalıyor demektir. Yani bilgeliğin ve cesaretin cilleleri. Fakat onları hiçbir zaman görmedik ve göremeyeceğiz. Bazu'yu da tam olarak görmüş sayılmayız gerçi. Son sezondan bahsetmişken bu sezonda ilk defa gördüğümüz Hatar, Raj ve Betlika da teknik olarak sıradan cille sınıfına giriyor. Ve cille sınıfları bu şekildeydi. Cilleleri gruplara ayırmak için kullanılan bir diğer sistem de element sistemidir. Bildiğiniz üzere her cille dört elementten birine aittir. Yani ateş, su, toprak ve hava. Ama cillelerin elementleriyle olan ilişkisi biraz garip. Ya mesela Behmut su cillesi ve hamleleri de su elementine uygun. Bu kısımda bir sorun yok. Ama Harkas'a bakıyoruz. Su elementine mensup bir cille olmasına rağmen su ile alakalı hiç hamlesi yok. Hatta daha çok toprak ile alakalı hamleleri var. Yani sanırım cillenin mensup olduğu elemente göre hamleleri belirlenmiyor.
Ve buna göre videonun da başında bahsettiğim üzere yaratığın sahip olduğu yeteneklere göre hamleleri belirleniyor. Peki o zaman hamleler ile elementin alakası yoksa element neye işe yarıyor ve element neye göre belirleniyor? on iki Cille ve Kadu'nun efsanesi anlatılırken Kadu'nun bir kum ocağında su, hava, toprak ve ateş ile terbiye ettiği on iki cilleden bahsedilir. Yani buna göre cillenin hangi elemente mensup olacağı cam ustası tarafından belirlenmekte. Ama yine de elementin tam olarak ne işe yaradığına dair bir bilgimiz yok. Ne ilk elli iki bölümde ne de son sezonda elementin tam olarak ne işe yaradığı anlatılmıyor. Zaten element ve yaratık arasındaki bu karmaşık ilişkiden dolayı bazı cillelerin elementi belli olmamakla beraber tartışma konusu oluşturmaktadır. Hangi cillenin hangi elemente mensup olduğuna gelecek olursak, efsanevi cillelerden Behmut, Alşimist ve Harka su elementine, Anka, Umay ve Pelenk hava elementine, Aydakar, Semhur ve Semender ateş elementine, Buzor, Nirument ve Dessas da toprak elementine mensuptur. Dev cillelerden Akuran, Murasa, Şarkan, Susmar toprak elementine, Suban ateş elementine mensuptur. Sıradan cillelerin elementi ise şu şekildedir. Kapkaba ateş, Akber hava, Lenduha toprak, Sureta su, Cariha ateş, Sebenta toprak, Anut toprak, Mazmaza su elementine mensuptur. Son sezondan Hatar ve Raj ateş elementine, Bedlika toprak elementine mensuptur. Pekala, cille sınıflarından bahsettik, elementlerden bahsettik. Şimdi sıra geldi müsabakalara. Sonuçta söylediğim gibi bu yaratıklar savaştırılmak için kullanılıyor ve savaştırırken uydukları bazı müsabaka kuralları var. Mesela birinci bölümde Solin ve Talo'nun müsabakasında kullanılan kurala bakalım. Gerçi bu kural hakkında pek bilgimiz yok ve sadece bu müsabakada bu kuralın kullanıldığını gördük. Ama yine de izlediğimiz kadarıyla yorumlamaya çalışacağım. Arena iki çizgi ile iki çizginin arasında tam ortada duran bir daireden oluşmaktadır. Maça başlamadan önce iki tarafta bir çizgiye atış yapar. Çizgiye en yakın atışı yapan saldırı hakkını kazanır. Dairenin içerisinde denge cilleleri ve savunan tarafın cillesi vardır. Gerçi Solin saldırırken öküzcük dairenin içerisinde gözükmüyor ama Tolu saldırırken dikenli kaplumbağa dairenin içerisinde gözüküyor. Bu yüzden savunan tarafın cillesinin dairede olduğunu varsayacağım. Saldıran taraf eğer cillelerden birine isabet ettirebilir ve onu daireden atabilirse saldırı hakkı kendisinde kalır. Eğer isabet ettiremezse saldırı hakkı karşı tarafa geçer. Ve eğer saldıran taraf denge cillelerini bitirip rakibin cillesini de daireden atabilirse hem müsabakayı hem rakibin cillesini kazanır. Gerçi bu kurala göre gönül bağı geçme olayı olmadığı için nasıl rakibin cillesini elde ediyor anlayamadım. Neyse, zaten önemsiz bir kural. Hatta sadece çocukların eğlenmek için oynadığı bir oyundan ibaret diyebiliriz. Asıl önemli olan ise kadim oyun, yani kadim kurallar. Bu kurallara göre arena daire şeklindedir ve ortasında bir çukur bulunur. İki taraf da cillelerini fırlatır ve çukura önce girmek için yarışmaya başlar. Tabi bu sırada cille formunda kullanılabilen yeteneklerini kullanabilirler ve nihayetinde çukura ilk giren cillenin ustası saldırı hakkını kazanır. Saldırı hakkına sahip olan kişi hamlesini yaparken karşı taraf sadece savunma yapabilir. Ardından saldırı sırası karşı tarafa geçer ve bu sefer de diğer taraf savunma yapar. Müsabaka sonucunda cillesi arena sınırlarından çıkan cille ustası kaybeder ve cillesinin gönül bağı kendisinden kopup kazanan tarafa geçer. Fakat bu kurallar bazı durumlarda esnetilebiliyor. Hatta izlediğimiz çoğu müsabakada bu kurallara tam olarak uymuyorlar. İlk elli iki bölümde gördüğümüz diğer kural da Ateş Köyü'ndeki müsabaka kuralları. Bu köyde arena yuvarlaktır fakat etrafı duvarlarla çevrilidir. Cille formunda mücadele yapılmaz. İsteyen taraf ilk saldırıyı yapar ki Adel centilmenlik yapıp ilk saldırı hakkını Kairi'ye vermişti. Ve cillelerden birinin gücü tükenene kadar müsabaka devam eder. Yani arenadan çıkınca mağlup olma durumu yok. Son olarak son sezonda gördüğümüz müsabaka kuralları var. Yani Küçük Vadi'nin müsabaka kuralları. Bu kurallara göre taraflar cille toplarını bir tablete takar ve tablet aracılığıyla cillesini ortaya çıkartır. Müsabaka boyunca da yaratığını tabletle yönetir. Ve bu kurallarda gönül bağı geçme olayı yoktur. Ayrıca bütün bu kurallar sadece müsabakalar için geçerlidir. Ve müsabakalar dışında da yaratıklar kullanılabilir. Mesela Talo'nun hazine avcılarına karşı alşimisti kullanması gibi veya savaşta cillelerin kullanılması gibi. Son olarak değinmemiz gereken bir şey kaldı. Cillelerin ve yaratıkların hamlelerinin isimleri. Bütün cillelerin adları ya mitolojik bir anlama sahiptir ya da etimolojik olarak eski Türkçe'ye, Farsça'ya ve Arapça'ya dayanmaktadır. Aynı şekilde bu durum bazı hamleler için de geçerlidir. Hamleler yaratıkların sahip olduğu yeteneklerdir ve bu yeteneklere genellikle bir isim konulur. Hatta bazı hamlelerin birden fazla adı olabilir veya bazı hamlelerin adı olmayabilir. Adı olan hamlelerin bazılarının adı günlük hayattan aşina olduğumuz kelimelerden oluşabilirken aynı zamanda tıpkı cillelerin adında olduğu gibi etimolojik temellere de dayanabilir ve hamlelerin adının nasıl belirlendiğini tam olarak bilmiyoruz. Ama sahte Ezekki Kralı Suba'nın savunma hamlesine hem alev kalkanı hem alev duvarı dediği için ve bazı cille ustaları hamle adı söylemeden hamle yapabildiği için muhtemelen hamle isimlerini cille ustası belirliyor. Yani yaratığın sahip olduğu bir yeteneği hangi kelimeleri söyleyerek kullanmak istiyorsa o kelimeleri söylüyor veya isterse hiçbir şey söylemiyor. Artık içinden niyet mi ediyor, ne yapıyor bilmem. Yani kısaca cilleler elementlerine göre ateş cillesi, toprak cillesi, su cillesi ve hava cillesi olarak ayrılan, sınıflarına göre ise efsanevi cille, dev cille ve sıradan cille olarak ayrılan cillenin içindeki yaratığın sahip olduğu yeteneklere göre hamle yapabilen ve bu hamleler de kullanılarak cille ustaları tarafından belirli amaçlar uğruna ve bir takım kurallara göre savaştırılan bir takım anlamlara gelen isimlere sahip olan varlıklardır. Tabii ki bu cilleleri tam olarak anlayabilmek için bir de teker teker incelemek gerekli. Belki bunlar da başka videoların konularıdır.